Merhaba kıymetli Kadirhan Reis kanalı izleyicileri ve takipçileri. Bir başka yürüyüşte daha sizlerle birlikteyiz. Çılgın Karadeniz dalgaları bakalım bugün de bizlere ne hediyeler getirdi. Evet, amatör bir taş avcısı olarak sizlere biraz aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü kadarıyla bilgi vermeye çalışacağız. Sizlerle birlikte öğreneceğiz. Tabii kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Geçenki gezi yaptığımız yerdeyiz. Birkaç taş buldum. Henüz geleli 10 dakika ya oldu ya olmadı. Bu taşları da size videonun sonunda göstereceğim. Evet, böyle Jasper'lar var, değişik renkte, desende. Hoşumuza gidenleri alıyoruz. Deniz dalgalı olduktan sonra sahillerde gezerseniz taş bulma ihtimaliniz daha yüksek olur. Erken saatlerde gelirseniz hobi olarak. Tabi ileride güzel taşlar bulursak aile bütçesine de bir katkımız olabilir. Fırsat buldukça doğaya çıkıp bu ve benzeri aktiviteler sizi daha iyi, daha sağlıklı. Şurada bir taş görüyorum. Bakalım neymiş?
Evet. İlginç. Padişahın türüne benziyor. Suya sokacağım. Tabii bu taşlar işlendiğinde, parlatıldığında, polisajı yapıldığında takı, yüzük, kolye gibi emek verildiğinde daha değerli hale gelebiliyor. Bir de bıçak buldum. Şurası sakin görünüyor. Burada yıkayalım bulduğumuz taşları. Bunu az önce bulmuştuk. Evet.
Şu tabii pek hoşuma gitmedi, atacağım. Güzel bir akik örneği parçası. Parçalanmasa çok güzel. İçi bodriyerli. Burayı Jasper. Şunun içinde harika bir renk var. Buradan belli olmuyor olabilir. Çok güzel bir rengi var içinde. Evet arkadaşlar. Ben bir yarım saat kadar daha araştırmaya devam edeceğim. Hepinize Karadeniz'den sevgi ve selamlarımızı sunarız.